Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber jelibonları eritip pupite koyup pupitleri dondurup dondurma yapacağız arkadaşlar. Çok ama çok değişik olacak. O zaman videoma hemen geçmek istiyorum. Haydi o zaman geçelim. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir tavamız var. Bunu yıkayıp içine jelibonları koyacağım. O zaman hep beraber yıkayıp buraya geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda elim de ıslak zaten. Evet arkadaşlar, şu anda yıkadım. Şimdi peçeteyle kurulayacağım. Bezle kurulamayacağım, bir saniye. O kadar zor oluyor ki şey elle. Sadece içini temizlesem olur diye düşünüyorum. Şöylemesine anam böyle temizliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bu yuppoyu içine koyacağım. Bu video fikri de bu yuppodan geldi. Biz yuppoyu kardeşimle yiyecektik. Yaparken anlatayım. Bir baktım çıkarsa erimiş böyle, ben de erimiş bir şey yapayım dedim. Şöyle koyuyorum erimesi için. Ve arkadaşlar bunu hemen pişiriyorum. Koydum buraya arkadaşlar. Şimdi bunu yakacağım ve bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda jelibonumuz eriyor. Biraz karıştırayım dedim ama bence karıştırmaya gerek yok. Böyle kendisi erisin burada, sonradan karıştırırız. Evet arkadaşlar, şimdi bekleyeceğiz ve ben onu karıştırırken size hızlı çekim yapacağım. O zaman hızlı çekimde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hızlı çekimde bayağı erimeye başladı. Ben de o sırada şurada gördüğünüz, yani göremediğiniz pupitimi alıp yıkayacağım. Bunu kaşık değdiği zaman da tadı çok güzel. O zaman pupiti hemen yıkayıp buraya geliyorum. Evet arkadaşlar, pupitimizi baya baya yıkadım. Şimdi ise en eğlenceli kısma geldi. Jelibonları erimiş oldukları buralara dökeceğim. Ve buzluğumuza koyacağım. Çok heyecanlıyım. O zaman hemen alalım. Arkadaşlar böyle köpürmeye başladı. Demek ki gerçekten sıvılaştı. O zaman arkadaşlar bunu ben hemen pupitimize dökeceğim. Taşıyalım. Evet arkadaşlar, anam şey yapıştı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere jelibonumuzun hali böyle oldu. Arkadaşlar bayağı yapışkan bir şey. Bunu hemen pipete koymak istiyorum. Pardon arkadaşlar, kamera kaydı. Hemen bunu hemen buraya koymak istiyorum. Çünkü bayağı güzel gözüküyor. Oy. Bakar mısınız? Şu anda tadına hiç bakmayacağım. Sürpriz olmasını istiyorum. Çok heyecanlı. İlk defa sizinle böyle bir deney yapıyorum. Tabii ki de tek başıma değil. Annem de burada, merak etmeyin zaten. Tek başıma bu işi yapmam. Yapamam da. Siz de yapmayın arkadaşlar. Yanınızda bir büyüğünüz olsun. Benim annem var. Kardeş, ablam falan olmadığı için, abim olmadığı için annem var. O zaman arkadaşlar bunları bayağı koymak bayağı uzun olduğu için hemen geliyorum.
Arkadaşlar pupetimizi doldurmayı başaramadım. Ama şu anda tekrardan jelibonları daha çok eritiyorum ki daha rahat olsun. Arkadaşlar yani bir saatten beri resmen eriyor. Arkadaşlar çok az erittiğimiz için o kadar sertti ki dökemedim. Ama şimdi 2 saatten beri şu an yani 1-2 saat, 1,5, yani yarım saat olmuştur. Bir saat demeyeyim, yarım saat olmuştur. Kaynıyor. Bilmiyorum, şu bak şuradaki bayağı kaynamıştı. Diğerlerinin hiçbir güzel olmadı. Ben şimdi size göstereceğim de bunlar da çok yapışıyor. Şimdi bakın her yer doldu. Şunlar kaldı. İşte arkadaşlar gördüğünüz üzere bunlar çok ısınmadığı için şimdi bir bakacağım. Bakalım ne olacak? Yapabilecek miyim? Bence olur çünkü baya bayağıdır bekliyor ama. Yani sizin için bir saniye içinde geçse de bizim için yarım saat olarak geçti. O zaman ben hemen bırak bakıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada fark ettiğime göre artık 261 aboneyiz. Çok teşekkür ederim abone olan herkese. Arkadaşlar bu birazcık yanmış. Ama ben yine de dökebilirim. Bayağı var çünkü yandığı için bak eriyor. Evet arkadaşlar şimdi buna döküp geliyorum. Bu sefer hepsini dökeceğim, iddia ediyorum. Arkadaşlar bir tane jelibon bitmedi ve yandığı için böyle oldu. Ama arkadaşlar bunları alıp bunların üzerine jelibon koyup yapacağım. Ben Yağmoş TV'ysem bugün bu dondurmayı yapacağım ya. Anam elim yandı. Evet arkadaşlar şimdi bunların üzerine koymak için bisküvi parçacıkları yapacağız. Gördüğünüz üzere Ülker'in bisküvi parçacıkları. Hemen böyle bir sürü bisküvi koyuyorum yani. Ve bunları elimle ezeceğim. Başka bir malzemeyle ezmeyeceğim. Doğal olsun değil mi? Belki kaşık alırım. Bir tane çatal alacağım. Küçük çatallar bitmiş. Pü. İşte. Yani o yüzden ay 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 var ya. Tabak kırılmazsa iyi arkadaşlar. Kırın kırıl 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 kırıl. Kırılmıyor bir türlü. Kırıl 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 kırıl. Kırılmıyor kız bunlar. Neyse. Devam ki. Arkadaşlar ben bunu olmayacak. Ben en iyisi böyle elimle kıracağım. Aha, elle böyle tozcuk yapabiliyorum arkadaşlar. Bayağı zor oldu. O zaman hızlı çekimle hemen bunları bitiriyorum ve geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bunların hepsini dökmeye başlayacağım. Baya güzel oldu. Hemen göstermek. Şöyle gördüğünüz arkadaşlar baya kötü oldu gördüğünüz üzere zaten. Şimdi bu toz parçacıklarını döküyorum. Şöyle jelibon gibi bir şey oldu galiba arkadaşlar. En azından bu malzememizden baya fazla var. Allah'ıma şükür. Allah'ım var ya. Var ya var ya. Bunu ya bu videoyu çekiyorum ama mutfak mahvoldu. Mutfak bende videosu part 3 oluyor arkadaşlar. Aslında part 2 olması gerekiyordu. Ben bir tane de şey videosu çekmiştim. Onu seçmiyor, saymıyorum aslında, doğru. Part 2 oluyor. Mutfak benim part 2 videom oluyor. Evet arkadaşlar, baya baya kötü oldu. Şunları da dökeyim de donsunlar bari. Yeriz. Şöyle şöyle içlerine dökeceğim. Kalanını da artık löpür löpür yerim. <laughs> Bunun içine çikolata da koyacağım. Bu kalanıyla videom var arkadaşlar, kanalı kalanıyla. Çok güzel, bunu çikolatayla birleştirip de pupitte dondurma yapacağım. Şimdi bu part 2 ama birazdan part 3'ü de gelecek. Yani bu video yüklenirken çekeceğim için bu video yüklendikten 5 dakika sonra part 3'ü de gelebilir. Şunların hepsini dökeyim de. Var ya, çok akıllı bir fikrim geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere beyaz beyaz. Şimdi bunların hepsini buzluğa koyuyorum ve bekliyorum. Buraları da toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Her yeri tertemiz ettim. Bir şey olmazsa çok sevinirim. Arkadaşlar şu anda şeyimiz dondu ve bir tane kasemiz var. O kaseyi hemen böyle pat diye çevirmeyi düşünüyorum. Ya da böyle yapmayı düşünüyorum. Böyle yapacağım o yüzden böyle. Ay. Yapışmış. Arkadaşlar bir tane pupit şeklinde jelibon gibi bir şey var. Hemen yemek istiyorum. Hemen yemek istiyorum. Söyleyemedim. Arkadaşlar inanmayacaksınız.
Bir tane jelibonu dondurma buz halini düşünün. İnsanın ağzında eriyor, harika arkadaşlar. Bu taktiği herkese tavsiye ediyorum. Ama bu videoyu veya başka videoları, başka kişilerin videolarını da izleyin. Sadece bir videoyla kalmayın arkadaşlar. Şunu söylüyorum ki ben küçük olduğum için birazcık işler rast gitmedi. O yüzden o kötü oldu ama gerçekten izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. 261 abone olanların hepsine de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olacak kişilere de çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarında görüşmek üzere. Görüşmek